Rabia bizim için Gökhan'ı kıskanıyorlar diyene kadar biz gayet
Aynen.
Abi.
iyiydik.
Aynen öyle.
Bırak ya.
Sana dedim ki kardeşim kimi seçersen seç, seni ayrı seviyoruz. Rabia'ya dedim ki kimi seçersen seç, seni ayrı seviyoruz.
Aynen.
Dedim mi demedim mi? İkinizin de yüzü burada.
Neyi
Ama siz ikiniz bir araya geldikten sonra bizim kıskanç olduğumuzu düşünürseniz ben de sizin samimiyetsiz olduğunuzu düşünürüm.
Kardeşim sen kinayeli bir şekilde şaka yapmadın mı ben sana öyle söyledim.
Bu kızın üstüne bu kadar giderseniz sürekli ilişkisini gererseniz kardeşim.
Sebepsiz yere konuşmadım.
Ne zaman geldik? İlk sözü o etti.
Senin kız arkadaşın duruyor mu abi?
İlk sözü o etti. Ondan sonra olaylar patladı.
İlk kendi konuştu.
Benim bak ayıcığıma laf ettiniz, maddiyat dediniz.
Canım.
Bir şey yaptım, maddiyat dediniz.
Abi bu olaylar en başı ne en başı?
Ama siz yapınca bu konular burada konuşulmuyor. Yüzük alıyorsun, bilmem ne yapıyorsun. Sonra yüzüğünü takan kadın sana güvenmediğini söylüyor. Ona da bir şey demiyorsunuz. Bu samimiyetsizlik olmuyor.
Aldım 300 liralık bir yüzük ya, Allah'ını seviyorsan ya.
Ben kız arkadaşımla... Ya bıraksanıza bu işleri.
Bir şey söyleyeceğim. O yüzük de çok konuşuldu bu evde ya.
Ama samimiyetsiz bulunmadı Seda Hanım.
Konuşulmadı mı Allah aşkına?
Başka mı?
Yok
Bakın.
Konuşuldu, alay edildi, merceklerle
bulundu. Gamze Taşkın samimiyetsiz buldu.
Bırakın abi.
gezildi.
Dalga geçiyorlar benimle
Takmışsınız kafaya bir Gökhan Rabia, ben
Ben
günlerdir.
anlamadım ya.
şöyle bir şey anladığım kadarıyla Rabia ve Gökhan sadece sürprizlerde bizi konuşuyorlar diyerek Gökhan'ın sürpriz yapmasının biraz bu evde
Evet.
Ha, o zaman devamlı konuşulsun diye sürpriz yapıyor.
kıskanıldığını düşünüyorlar.
Ya ne alakası var Adnan ya?
O zaman ona çıkıyor.
Az önce söyledi
Allah
Yapma gözünü seveyim.
zaten.
Ne demeye
Allah.
Ya Adnan, senin gibi bir mantıklı bir adamdan böyle mantıksız konuşmalar
çalışıyorsun sen ya?
Yo
benim
Dedi ya az önce Gökhan
valla çok da
Ya o
artık böyle
inceydi.
çok
kadar boş
Çok da inceydi.
çaresizlik mi diyorsun bana, ne yapıyorsun
konuşuyorsun ki.
çok
anlamadım yani.
Çok da inceydi yani.
izlenilmiş dedi ya.
Anlayan
Demek ki takip
Ya
anladı kardeşim.
ediyor.
Evet, halk bizi seviyor demek ki
bırakın bu işleri abi.
Evet.
destekliyor.
Bence siz ilişkinizi yaşayın. Herkes nasıl biliyorsa öyle yaşasın.
Ben yaşıyorum zaten.
Herkes kulağını tıkasın.
Ki senin ilişkin desteklenmene ihtiyacı var mı kardeşim?
Ama Rabia kıskanıldığına dair böyle
Yok
Yok.
bir yorum yapıyorsa, Rabia böyle bir yorum yapıyorsa rahatsız oluyordur demek ki.
abi, ben de onu anlatıyorum ya.
O yorumu da buraya gelir tartışırız.
Onu söylüyorum Seda Hanım. Ben ilişkimle ilgili kimin ne düşündüğümü umurumda bile değil. Ama sadece benim kız arkadaşım bazı şeylerden rahatsız oluyor. O da kadındır. Daha duygusaldır. Daha böyle naif olduğu için içine dokunuyordur. Bunu da anlayışla karşılıyorum. Ama herkes bizim kadar anlayışlı değil. Bunu da görüyorum.
Kim anlayışı değil
Anlayış meselesi ya.
Rabia
Seda Hanım
Rabia mı
mı naif?
burada
ya?
Niye?
tartışıp da hatta ithamlarda bulunup
Senin sevgilin mi naif?
Valla benim sevgilim naif değil, Rabia hiç naif değil.
da VTR'yi izlerken
Ya bırak bu işleri ya.
Rabia'nın bana bir
Evet,
bak
naifliğini söyle.
izlerken ne ithamlarına tamam, peki.
VTR'leri izlerken burada birçok şey konuşulup tartışılıp da 5 dakika sonra hiçbir şey olmamış gibi
Ha.
Doğru söylüyorsun.
Peki
fanlar bir şey
Sizin gibi
Didem Hanım, ben sevgilimle oraya
yaptığında
ayrılıp hemen ertesi günü barışmak lazım.
gittiğimde tartışmadığımı nereden biliyorsun?
Dayanamıyorum görünce demek lazım.
Konuşmadığımı nereden biliyorsun?
Aynı anda niye konuşuyorsunuz Rabia?
Ama şunu da söyleyeyim Didemciğim. Bak bak Didem, biz buraya geldik. Üstümüzü değiştirmeye gittik. Burada oturduk, konuştuk. Konularımızı tartıştık. O hatalarını söyledi ve benim söylediğim şeyleri ciddiye alıp
işte o kısımları biz göremiyoruz canım.
Bir şey söyleyeceğim, ona da
işte göremiyorsan
Biz
gerek yok.
öğreneceksin.
gördüğümüzü değerlendiriyoruz, anlıyor musun?
Gökhan, Rabia ve Didem, bir saniye, şuna da gerek yok. Sizin bilmediğinizde bir şey var. Nişanlısınız, evlisiniz, ciddisiniz, dışarıdasınız. Kavgalısınız kardeşim. Eğer o ağzınızdan zırt pırt ayrılma lafı çıkmıyor olsa, yanınıza bir misafir geldiğinde, o akşam ortak dostlarla yemeğe çıktığınızda, eve bir aile büyüğü geldiğinde, sosyal bir ortama girdiğinizde rezaletinizi oraya taşımazsınız.
Bizden çıkmadı ki. Evet.
Oraya da fanlar o gün kapıya gelmişler. Özel bir sürpriz yapmışlar. Maddiyat ve maneviyat dökmüşler.
Evet.
Kavgalı olsalar bile Benim yanımda ağızlarından ayrılma lafı çıkmadı.
Evet.
Senin çıktı, Adnan'ın çok çıktı, defalarca çıktı. Sizin defalarca çıktı. Allah bir daha çıkarmasın.
Gökhan'la benim
Ama en kavgalı oldukları zaman bile benim kız arkadaşım, sevgilim laflarıyla bitirdiler. Oraya gelince o sürprizin karşısında düzelmeyi ben anlarım. Sırf bunları yapanın gönlü olsun diye bile düzelebilirsin. Saygıdır diye bakarım ya.
Politik davranıp tartışmaya korkuyorlar bu kadar.
Ne?
Mesela sen.
Ya ben niye sevgilimle tartışayım?
Ama sonra tartış.
Bak, İnsanlar tartışabilir, çiftler de tartışır.
Allah rızası için Didem. Ben neden kız arkadaşımla sürekli tartışayım?
Belki tartışma sırasında çözüyorlar çünkü problemlerini. Anlıyor musun?
Hayır, ben senin gibi değilim.
Ama erteleyemez
O
Sizin bu ara öyle bir
misin?
da senin gibi değil. Biz konuşabiliyoruz.
durumunuz var ki her şeye çekiniyorsunuz,
Biz konuşabiliyoruz.
Niye
bilemiyorum.
Biz konuşabiliyoruz.
çekinelim biz ya?
Bir şey söyleyeceğim.
Ben o kadarını bilemem.
Ayrılmayacaksan Adnan'dan birkaç saat sonraya erteleyemez misin kavganı?
Ben anlamıyorum ya.
Belki de bunu yapabilmek gerekiyor. Çünkü fanların, insanların, izleyicilerin maddi manevi bir emeği var.
Ay pardon, galaya oynamıyorum.
İnsan o etkisinde kalıyor Seda Hanım ya.
Kalır, hafif suratı asık olur, hafif yüzü düşer, hafif morali bozuk olur.
Yüzüne belli eder, modun düşer, olur yani.
Ya
Ama başkalarının
Ya niye olsun?
Ama ben orada başka bir şey
moralini bozmaya hakkı var mı?
Herkes
gördüm yani.
Ne görüyorsun ya?
senin gibi mi olmak lazım? Bak benim orada...
Ben bu adamı seviyorum. Ben onun yanına gittiğim zaman dayanamıyorum. Sen nereden biliyorsun?
Evet, sevdiği kişiyle mutluluğunu yaşamış.
Bak yavrum bir şey söyleyeceğim. Bizim orada anılarımız verilmiş. İlk günden son güne kadar birçok olayımız verilmiş. Biz burada baş başayız. Bir şeyleri konuşmuşuz zaten, siz bunu görmemişsiniz. Ben niye kız arkadaşıma düşmanmış gibi davranayım? Surat asayım ki?
Peki şimdi bir şey söyleyeceğim.
Tartışabilirim.
Gibi.
Çocuklar, konuşarak hiçbir şey
Yorum yapmadınız.
Anlamıyorum.
kanıtlanmaz.
Yorum yapmamanız sorun oldu zaten. Farkında değil misin? Bana bile diyor ki Mehtap da izlemek istemiyor diyor. Siz de yorum yapmasak da suçluyuz. Niye yorum yapmadınız? Niye alkışlamadınız
Ya
Hayır, bizi şu an
deniliyor.
biz sana öyle mi dedik?
Hepsini
Rabia'nın
Her şeyi yanlış
geçtim.
suçladığı konu bizi neden tebrik etmediniz?
anlıyorsun ya.
Bizi neden izlerken sıkıldınız?
Yorum yapmadınız mı dedim.
Bu yani.
Umurumda değilsiniz.
Verilen VTR'de
Gamze'nin
İzlemedik diyor, sahte
öyle gösteriyorsun.
zaten hayatım VTR verilmeden Gamze Göktürk bana anlattı olanları.
samimiyetsiz. Bu ne? Öyle bir şey demedik ki ya, o kadar çok.
Şöyle oldu
Zaten Gamze'nin anlattı diyor
Ya sen Gamze
kardeşim, böyle
ki.
Göktürk'ü tanımıyor musun ya?
oldu diye. Ama izlediğimde
Aman.
Tepki niye vermiyorlar diyor.
de gördüm.
Peki, sana ne o zaman Rabia?
Aynı şey.
Mutlu muydun?
Ya ben onu anlamıyorum Rabia.
Ben mutlu tabii ki.
Tamam, ilişkini yaşa o zaman.
Seda Hanım Mutlu da diyor ki Mehtap da. Ben burada Gök-Rab'ı tek destekleyen insan benim, Mehtap da diyor. Canım benim, senin fanların beni aradı. Senin ayak numaranı, beden elbiseni falan veren benim. Tamam mı? Ben istemesem zaten böyle bir şey derim ki beni karıştırmayın derim.
Ne yapmaya çalışıyorsun şu an?
Şimdi sen ne yapmaya çalışıyorsun?
Şu an ne yapmaya çalışıyorsun ya?
Sana destek olduğunu söylüyor.
Sen niye benim adım? Ben sana destek olduğumu söylüyorum.
Tamam, ben sana köstek mi oldun diyorum.
Evet, az evvel dedi ki Mehtap, Aycan, o izlemek istemiyor bilmem ne dedim.
İzlemek istemeyenleri söyledim. Ne diyorsun?
Beni de kattın.
Ama bütün kızları saydın.
Beni nasıl kattın ya? Beni nasıl kattın?
Bütün kızları saymadım Seda Hanım.
Kimleri saymadın? Gamze'leri mi?
Evet.
Kimse burada jüri üyesi değil. Kimsenin de onaylamadığı bir ilişki burada yürümüyor diye bir şey yok. Sen ben ilişki dediğin şey zaten iki kişilik. Kimsenin ne dediğini alkışlayıp alkışlamadığını tebrik etmesini kafasına takma. Kafana takma. Çok da önemli değil. Biz güzel şeyler yaşamamıza bakalım.
Yazıklar olsun.
Bir daha da İşte beni alkışlamadılar veya o alkışlamadı, boş ver. Önemli değil. Kimse alkışlasın diye bir şey yapmıyoruz biz. Anladın? Öpüyorum yanaklarından.
Çünkü buna ihtiyacın olursa bu alkışa kendi ilişkinde hani samimiyete ihtiyacın var anlamına gelir.
Evet.
Onaylanmaya ihtiyacın var anlamına gelir.
İhtiyacım yok. Sadece gelmesinler.
İhtiyacın yoksa boş ver.
Şimdi bu noktaya bunu bak Gökhan getirmedi, sen bu noktaya getirdin.
Neyden sıkıldım biliyor musunuz? Didem.
Gökhan ağzını açmamıştı. Sen ta ki beni bizi kıskanıyorlar diyene kadar her şey çok normaldi.
Sana bir şey anlatamıyorum ha. Didemciğim bak ben neyden sıkıldım biliyor musun? Her dakika bizi izlediğiniz zaman samimiyetsiz kelimesi senin ağzından çıkıyor, onun ağzından çıkıyor.
Anladın mı? Kıskançlık bir ithamdır ve sen bunu yaptın.
Ben buna sinir oluyorum.
Ha sen orada burada konuşacaksın kıskanç diye ama biz fikrimizi söyleyemeyeceğiz.
Alkışlamanızı istemiyorum. Samimiyetsiz demeyin bari.
Ne yapmaya
Kıskançlık çok
Size ne?
çalışıyormuşum?
eski bir mevzu ya.
Anladın mı?
Tamam, ne yapmaya çalışıyormuşum?
Kıskançlık çok eski bir mevzu yani.
Ya bir şey diyeceğim. Sadece bak
Çocuklar bence siz kendi
Bana geldi.
devamlı
duygularınızdan çok izleyicilere hangi duygu geçecek ondan ürküyorsunuz.
Seda Hanım.
Ama Seda Hanım iyi bir şey söylüyoruz.
İzleyicilere doğru duygu geçiyor.
Ne yapmaya çalışıyorsun oluyor.
Buradaki senin bir anlamda rakip olan diğer gelin ve damat adaylarının söylediği duyguları izleyici alıp da löp ezberlemiyor. Anlatabiliyor muyum? Sizi seven ayrı, onu seven ayrı, Hazal'ı seven ayrı.
Tabii.
Kimseye bir şey kanıtlamak zorunda değilsin. Evleneceğin, içeriden kapıyı kilitleyeceğin, koynunu alacağın, canını, malını, namusunu teslim edeceğin kişi bir kişi burada.
O kadar ya.
Sen yeter ki sen kısmetse olur. Düşlerin seni bulur. Sen yeter ki sen kısmetse olur. Kısmetse olur. Aşkı bulmak.